El ve ayak terlemesi aşırı dereceydi. Bu bebeklikten devam eden bir süreçti. Doğduğum ilk günden beri el ve ayaklarımda aşırı bir terleme oluyordu. Büyüdükçe tabii katlanarak devam etmeye başladı bu. Çok zorlanıyordum. Yazı yazamıyordum. Yanımda sürekli bir kumaş mendil taşımak zorundaydım. Hep onunla yazıyordum.
Hastamızın bir şeyi beni çok etkiledi. Dedi ki ben dedi artık dedi buzdolabından bir kavanoz aldığım zaman onu elimde tutamaz oldum. Düşüp kırılıyor dedi. Ya da bir soda şişesini tutamaz oldum dedi. Elimden kayıp kırılıyor, bana zarar veriyor dedi. Şimdi ben bunu düşününce gerçekten hastamızın bu ameliyata ihtiyacı olduğunu anladım. Ve ondan sonra karar verdim. Daha detaylı bir sorgulama yaptığımda hastamızda aslında primer hiperhidroz olduğunu anladım. Çünkü çok küçük yaştan itibaren çocukluktan başlayan, ergenliğe gelen, lisedeyken de devam eden bir hastalık olduğunu anladım. Fakat hastamız nedense hep ötelemiş. Bir şekilde sonuçta hani ameliyat olmak herkes düşününce biraz tedirgin oluyor.
Ben korkularım yüzünden erteledim ama keşke daha önce yaptırsaymışım, keşke. Şu dün oldum ve bugünkü halime bakıyorum. Ellerimde kesinlikle hiçbir nem bir şey yok. Daha rahatım. Narkozun tesiri geçtikten sonra zaten ilk böyle ellerime baktım, acaba bir şey var mı dedim. Çünkü bir atak durumu oluyordu bende. Böyle bir şeye heyecanlandığımda, sıkıldığımda, stres olduğumda bile benim ellerim terliyordu. Durduk yere terlediğinin yanı sıra. Hani hemen böyle bir stres oluştu. Acaba geçti mi diye. Yani şu saate kadar dünden beri kesinlikle hiçbir terleme yok. Gayet rahatım yani. İyi ki yaptırmışım. Keşke daha önce yaptırsaydım.
Evet, ameliyatta bu terlemeye sebep olan bir takım sinir boncukları, sinir düğümleri oluyor. Bu sinir düğümleri klipsle ETS yöntemi denilen yöntemle ya da elektrik kalem, elektrikli kancalarla, ısı kancalarıyla bir şekilde denerve ediliyor. Yani sinir dokusu imha ediliyor ve böylece o terlemeye sebep olan boncuklar iş göremez hale geliyor. Hastanın da bu şikayetleri azalmış oluyor. Boncukların bulunduğu seviyeye göre terleme yaptığı organlar ve bölgelerde farklı oluyor. Biz o bölgeleri seçerek hastanın şikayetine göre seçim yapıp imha ediyoruz.
Şükür şu an çok iyiyim. Gayet rahat geçti. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ameliyat öncesi de sonrası da. Melih Bey sağ olsun. Kendisi ayrıca çok ilgili bir doktordu.